Ver ver. Ya şunu gösterme bunu. Geç bunu. Hadi bir tane daha beleş. Tamam okey abi. Moral bozmuyoruz.
Beleş yapacak bir şey yok.
Hemen bak şu seti istiyorum. Buz Diyarım 7. seviye PUBG. Buz Diyarım 7.
Ver bunu bize.
seviye. Oh! Ya çok.
Ben bunu çok beğendim ama ya.
Ya ben de çok beğendim. Ben de çok beğendim ama yani abi ben arkadaşlar bendekini göstereyim size. Ben de şu şekilde bir Kar 98 var. Öldürme mesajlı.
Çok şekil duruyor.
Böyle şekilli öldürme efekti falan. Bu varken onun kıyafeti alıyorum. Bu kıyafeti net aldım. Şu an aldım o kıyafeti.
3 tane hedefimiz kaldı burada. Kıyafet, tava, bir de
Bir de babayı. Ne kaldı?
araba.
Aa bir de araba, evet evet. Oğlum bak çok hızlı ucu harcıyorum şu anda. Çok fazla ucu harcıyorum.
Ben de spam donate attım gibi oldu biraz ama olsun yani. Maraz ne kadar malsın ya. Teşekkürler, teşekkürler. Vallahi billahi sana Royal Mama'dan o en pahalı mama var ya, ondan alacağım. Teşekkürler. Maraz Bey ya ben Tugay Bey dedi. Bir tane daha premium açmak istiyorum dedi. Buyurun dedim. Maraz Bey geliyor. Dişi ya diye açıyor bir tane. Maraz Bey buyurun efendim. Ne geldi acaba? Maraz Bey ne geldi acaba? Maraz Bey ne geldi? Maraz Bey ne yapalım diyordum. Vallahi biliyordum. Ya ben senin bokunu, emcüklerin bokunu ağzıma alır iyice mi geniş getire getire yerim ya. Ya sen ne kadar müthişmel bir adamsın. Yani biz burada boşuna konuşmuyoruz arkadaşlar. Maraz Bey ya son UC'lerde iki tane müthişmel şeyler çıkarttı ya. Bir tane M4 çıkarttı, bir tane geldi karakteri çıkarttı. Şerefsiz benim hesabıma niye böyle şeyler çıkartmıyorsun artık? Vallahi attın kulağına. Vallahi kulağını ısırırım. Çok iş elledim bu duruma. Neyse. Şu beyaz, hadi şu beyaz efsaneyi de alalım bari. Hadi bakayım bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Buyurun efendim, buyurun. Maraz Bey beyazı da çıkart da gidelim buradan. Ben açacağım kıçımı ya. Huyt. Bir de beyaz gelmiyor mu şimdi? Vallahi donu çıkartır gezerim evde. <laughs> Evet Maraz Bey hala şansımız bitmedi acaba. Şu beyazı da çıkartsak bu sefer gıç gider, haberiniz olsun. Bence beyazı çıkartmayın anasını satayım. Evet.
Süresiz olarak var zaten. Ama bir böyle onlu bir açmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Geç. Süreli. Yeniden. Yeniden. Bu da süreli. Tamam, buradan da hiçbir şey çıkmadı ama envanter bölümüne gelip nerede o? Burada. Bunu ve bizde 10 tane kupon mu var şimdi? Klasikten 10'lu mu var? Hemen 10'lu pat diye yapıştırıyorum. Bakalım ne gelecek. Umarım yeni gelen şeyler gelir.
Evet, premium sandıktan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan bir tane daha açalım. Şöyle hemen bir tane süresiz alalım şuradan ya. Hadi. Olmadı. Onunla açıyorum. Bom. Gel. Geldi. Araba geldi. Araba. Garanti ödül aldım. İğrenç bir garanti ödül aldım bu arada. Geldi. Hayır, ben arabayı istiyorum. Bir onlu daha. Geç bunu. Keşke başka bir şey dileseydim. Bu araba da çok güzel. <laughs> Aa. Ben ne istesem alıyorum. Ne oluyor? Dur bir tane daha aç, bir tane daha aç. Bu çok güzel geldi bana. Hayır, olmaz. Olmaz. Geldi. Abi bir dakika, bu güzel ama güzel güzel, ben bayağı sevdim. 95 olduk. Burada gönder bunları. Kaskı almayacağım yani, kask gelmesin, hiç gerek yok. Garantiden bunu aldım, bunu aldık, bunu aldık. Çantayı alsak mı diyorum. Çantayı da deneyebiliriz. Tavamız da var. Sadece şu kırmızılar kaldı. Bunların da çıkma olasılığı %0.5. Ben %0.5 şansla 3 tane kırmızı çıkardım. Sağ üst tarafa bir kart koyarım, izlersiniz. Dünyanın en şanslısıydım. Gerçekten de en şanslısıydım. Şimdi bir onu daha denemek istiyorum. Daha sonra arabayı almak için gelmiştim. Arabayı aldım, artık çıkabilirim. M4'e ihtiyacım yok çünkü buz diyarımız 7. seviye arkadaşlar. Bir onlu daha patlatalım ve ondan sonra premium sandıktan klasik sandığa bir zıplamasını yapalım. Hadi. Hadi.
Royal Pass'im niye 44 level oldu anlamadım. Bu ekrandan çıkıyorsunuz. Bunu, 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 şunu, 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 bunu, onu, onu, bunu. Tıkla açmak nasıl geliyor? Hemen de geçe basman lazım. Bastın mı geçe geldi. <laughs> Oğlum bir tanesini bilseydim bari. Allah'ın belası. Arkadaşlar kızmaya başladım. Varımı yoğumu yine yiyeceğim burada galiba, öyle hissediyorum. Geç. 2000 liram göz göre göre eriyor, bitiyor, mahvoluyor. Ne olursun artık hadi yapma. Yapma. Geldin. Anan yok. Ah, QBD'yi bulduk. QBD skinini bulduk ama tatmin oldum olmadım. Kıyafet alıp gidebilir miyim?
Ama artık şu şortu göreli var, yaşlandık ya kardeşim. Şort mort istemiyoruz. Yapıştır gelsin bizim gidim ödeli gel. Tık. Acun Ilıcalı mıyım ben, devamlı bana şort getirip duruyor ya. Şort tişört, şort tişört kardeşim. Bakın arkadaşlar milyonluk şimdi şeyi çıkarttım. Milyonluk. Ama artık lütfen. Lütfen gerçekten yazdık. Son iki tane açarım. Daha da burada kendimi rezil etmem. Kimseyi de buna alet etmem. Geldin. Sensin o. Evet. Geldi. Yani arkadaş umut fakirin ekmeği diyorlar ama benden fakir de yok ki. Gelsin. Ama bak gerçekten ekstra uydu yük. Allah buldum vallahi kıyafeti. İlk son iki dedim, sonuncu da buldum. Açık deniz seti kaçar mı buranızdan? Kaçar mı kardeşim be? Kaçar mı? Aa benim böyle oldu bak. Diye ipten alır onları bak. Gönder klan primleri de, klanda kimse yok. Yeni klan kurdum. Klanın ismi Barış Bırak. Kız istek atmadı. Yazıklar olsun kızlara. Bu da dedim ki kızlar ne güzel istek atar, bir topluluk elde ederiz burada. Abadalığımdan kaybediyorum. Hep abadalığımdan. Ne yaşıyorsam abadalığımdan yaşıyorum. Şu yeni kıyafeti bir alalım. New kıyafet bak. Allah. Allah. Bu neymiş ya? Hocam şu bak, şuna bak, şunu izle şimdi. Evet. Olay bu. Olay tamamen bu. Maşallah, maşallah. Birazcık şu premium sandıkla klasik sandıktan da açalım. Ben de gördüğünüz bu kostümle bu